Evet arkadaşlar, arkasında yapacak arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar hangar modunda arkadaşlar yargı açacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şu ilk adımı aldım. Evet. Ama zor aldım. Oyun kastı çok pis. Abi oyun kastı. Nasıl öldüm adamı ya. Aldım aldım. Abi aynı adammış. Onu da aldım. Buradan adam geliyor mu? Buraya bakmamız lazım. Bu arada arkadaşlar şu kulaklığı takayım. Abi kulaklığı takayım diye yemin ediyorum öldüm orada ya.
Watch out!
Gel Can. Gel Can. Tamamdır. Aldık. Like atıp abone olmayalım. Bu arada. Üf, üç tane adam nasıl bana bakıyor ya öyle. Üç tane adam bana konserte. Şuradan gör, adamlar beni görmüyor değil mi? Yani görmüyorlar. Oyun kastı ya, vuramadım. Tamam. Bunu aldık. Çıktım vurdum da nasıl vurdum bilmiyorum.
Watch out!
İki tane adam bana geliyor. Öldü.
Aga. Çok riskli ya. Oradan çık. Oradan çık dedim hocam ya. Abi. E işte oynuyoruz. Çok güzel aldım. Oynayacağım. Ha, arkadaşlar bu, bu arada arkadaşlar e, bildirim tuşuna basabilirsiniz. E, sağ üstten aktif edin abi, tümüne getirin. Ondan sonra arkadaşlar e, arkadaşlar e, tümüne getirin arkadaşlar, videolardan e, canlı yayın arkadaşlar haberin olun. Canlı yayın her gün var. E,
Match is over, and the red team is in the lead.
yenilik. Arkadaşlar can, canlı yayın arkadaşlar her gün var ama arkadaşlar videolar iki günde bir arkadaşlar e, kanalda. E, yeniden bir tane maç çekeceğim. Mesela arkadaşlar bu akşam sizlerle arkadaşlar canlı yayındayız. E, YouTube nokta com Ulaş Yeşil. Arkadaşlar e, şöyle bir de şöyle girek. Dur. Ambar bunda. Diğer maç güzel arkadaşlar. Mesela arkadaşlar diğer maç güzel hangarında. Arkadaşlar bir maç seyredeceğiz.
E, arkadaşlar e,
First point for the red team.
aldım. Adam az kasımında. Ne işte vuramadım. Pusuyormuş ya. Ona bir tane bomba içiyorum yok mu? Bence zor. Oyun kastı bayağı iyi. Sizlere arkadaşlar sizde oluyordur. Yani benim oyun kasması zaten e, videolarda size görünüyor. E, arkadaşlar e, şu Emin'i alacağım. Hadi aldım. Aldım da iyi beni vurdu. Dur dur. Adamlara bir oyun yapacağız. Onu
Killing spree for the red team.
bir tane yedi.
Red team is in the lead.
Soluna nereden gelmiş? Soldan gelmiş. Tamam. Dur. Geldi.
Aa, benim oyunum çok pis kasıyor orada.
Killing spree for the blue team!
Bilgisayar abi nasıl bilgisayar ama abi bilgisayar çok pis kasıyor da. Abi bunu format mı atacağız? Bomba atacağım. Abi risk atmayacağım. Riske. Bu maçı almamız lazım. Diğer maçı kaybettik. Bunu alacağız.
Killing spree for the blue team!
Çok abi çok yaklaştık adamlara. Çok yaklaştık. Adamlar çok yaklaştık. İki fark, iki fark. Bu maçı almamız lazım. Abi yirmi altıyım vardı. Bu gerçek bu arada. Onuz. Öf. Abi. Durun açmadan. Yani bir ya bu bu şimdi bir yere yazın abi arkadaşlar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Anın. Yine vurmayayım. Vurmadım. Abi size almadım. Abi.
The blue team is about to win. Killing spree for the red team!
Abi bir dakika, bir dakika. Şu bombayı atacağım. Tutar içeri. Dur. Dur. Abi tutması için yeniden gireceğim. Attım zaten. Serhat.
Abi adamlar yeniyor bir fark ya, <laughs> nasıl? Abi biz öndeydik. Bunlar bu sefer niye öne geçmiş? Hadi be. Diğer maça yenildik, maça yenildik. Ama yenildik yani, yenildik arkadaşlar. Neyse ya. E, arkadaşlar bence güzel video. Arkadaşlar güzel video. Yani oynadık abi, oynadık. üç dörtle yenildik ama olsun. Abi sekiz sekiz kill yapmışım. Dörtlü combo. Yani iki tane abi, iki tane daha, üç tane adam, üç tane daha adam alsaydım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar belki abi kazandık. Bu arada arkadaşlar adam tek yani bizi karşı oynamış. bir versus dört atmış lan bize. Hugo. Neyse arkadaşlar like atıp like atıp arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar bir de bildirim tuşuna basarsanız arkadaşlar haberdar olursunuz. Arkadaşlar sevinirim. <coughs> Arkadaşlar bildirim tuşuna basarsanız tümüne getirin. Aktif edin. O tümüne getirin. Bitmiştir. Bu arada arkadaşlar her gün canlı yayında var. Videolar da var. iki yirmi bir. Bay bay. Evet görüşürüz. Kapıyı kapatayım.